Zina edenlerin cezası Tevrat'ta ve İncil'de ölümdür. Öldürülmeleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme <clears throat> iki tane Yahudi geliyor. İşte zina ettiklerini söylüyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de soruyor. Tevrat'ta zinanın cezası nedir? Diyorlar ki ya Resulallah, işte ya Muhammed diyorlar. Yüzünü karartır, eşeğe ters bindirir, şehri dolaştırırız. Abdullah bin Selam diyor ki ya Resulallah, bunlar yalan söylüyorlar. <clears throat> Peygamberimizle beraber Beyt-i Midras'a gidiyor Abdullah bin Selam. Beyt-i Midras denen şey Yahudi Tevrat eğitiminin yapıldığı yer. Orada Peygamberimiz yemin verdiriyor. Tevrat'ı Musa'ya indiren Allah hakkı için sizin kitabınızda bu zinanın hükmü nedir diye soruyor. Onlar da orada bir genç birisi diyor ki eğer bu yemini verdirmeseydin söylemezdim. Hükmü recimdir, taşlanarak öldürmektir. Henüz Kur'an-ı Kerim'de bir hüküm inmemiş. <clears throat> Neden diyor uygulamadınız? Diyorlar ki ya Muhammed, eskiden fakir fukara zina ederse onları recm ederdik. Ama eşraftan birisi zina ederse ona bu cezayı uygulamazdık. Halk isyan ettiler. Sonra yüzünü karartıp eşeğe ters bindirerek şehri dolaştırma konusunda anlaştık. Artık şimdi eşraftan da zina etse, halktan da zina etse o cezayı veriyoruz. <clears throat> En'am suresinin, Mekke'de inmiş olan En'am suresinin 90. ayetinde Allahü Teala "Ulaikellezine hedeynahum febihudahum muktedih" diye peygamberimize emir veriyor. 18 tane peygamberi saydıktan sonra kendilerine yol gösterdiğimiz peygamberler bunlardır. Onların yoluna uy diye emir veriyor. Uy diye emri aldığı için peygamberimiz gidiyor, Tevrat'taki hükmü araştırıyor. O sırada <clears throat> Kur'an-ı Kerim'den de Maide suresinden bir ayet iniyor. Bak kaç numara? Diyor ki Estağfirullah ve keyfe yuhakkimûnek Bunlar seni nasıl hakem tayin ediyorlar? Ve indehumut tevrah 43. ayet. Yanlarında Tevrat var. Fiha hukmullah. Orada Allah'ın hükmü var. Şimdi bu recmin Allah'ın hükmü olduğunda Kur'an-ı Kerim ayrıca tasdik etmiş oluyor. O zaman Peygamberimiz diyor ki Ya Rabbi senin hükmünü bunlar öldürmüşler, ilk defa uygulayacak olan benim diyor ve o şeyi iki tane Yahudi'yi de taşlatarak öldürüyor. Sonra aynı suçu işleyen birkaç Müslümana da aynı cezayı uyguluyor. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'de ilk zina ile ilgili ilk ayetler iniyor. İlk ayetler iniyor. İsra suresinde 15 ve 16. Nisa suresi 15 ve 16. ayetler. Diyor ki Allahü Teala orada وَاللَّاتِ يَأْتِينَ الْفَاحِشَةَ مِنْ نِسَائِكُمْ فَاسْتَشْهِدُوا عَلَيْهِنَّ أَرْبَعَةً مِنْكُمْ. Kadınlarınızdan fuhuş işleyerek gelmiş olanlara içinizden 4 şahit getirin. فَاِنْ شَهِدُوا فَاَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ. Eğer şahitlik ederlerse onları evlerde tutun. Hatta yeteveffâhumul mevt, ölüm gelip onları işlerini tamamlayıncaya kadar, yani ölünceye kadar, hatta yeteveffâhunnel mevt, onlar ölünceye kadar, ev yec'alallahu lehunne sebile, ya da Allah onlara bir yol açıncaya kadar. Şimdi diyelim zina etmiş bir kadın, 4 tane şahit var, ev hapsine tutuluyor. Ne zamana kadar? Ölene kadar. Ya da Allah bir yol açıncaya kadar. Şimdi böyle bir kadına bunu söylediğiniz zaman nasıl bir beklenti içinde olur? Hı? Demek ki bir hafifleme gelecek, değil mi? Allah bir yol açıncaya kadar diyor. Peki bununla bu fuhuşu işlemiş olan bir de erkek var. وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ, bu suçu işleyen kadını da erkeği de فَآذُوهُمَا, ikisine de eziyet edin. Eziyet demek yani sözlü olarak onları ayıplama demek. Utanmıyor musunuz şeklinde. Erkek hapsedilmiyor. فَاِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا, tevbe eder ve durumlarını düzeltirlerse فَاَعْرِضُوا عَنْهُمَا, ikisinden de artık yüz çevirin. Yani eziyeti bırakın. Şimdi kadın evinde kalıyor. <clears throat> Yanına girip çıkan kaç kişi olur? Onlar önce utanmıyor musun falan söyler. Sonra bakarlar ki tamam artık tevbekar oldu. Yaptığı hatayı anladı. Ondan sonra vazgeçerler. Ama erkek şehirde dolaşıyor. Her rastlayan diyecek ki ya şunu Allah rızası için gidip iki kelime söyleyeyim. Allah bize ona eziyet edin diye emrediyor. Adam kime anlatacak? Vallahi de tevbe ettim, billahi de tevbe ettim dese bile diyecekler ki tevbe olmaz, ıslah olacaksın. Gene biz lafımızı söyleyelim. Dolayısıyla onun durumu daha zor.
Sonra tabi Allah bir yol açıncaya kadar meselesi bir rahatlamanın geleceğini ifade ediyor. Sonra Nur suresinin 2. ayeti geliyor. O önce kadınlarla ilgili bir açıklık geleceği ifade edildiği için önce kadınlarla başlıyor ayet. Estaizu billah, ezzaniyetu vezzani feclidu kulle vahidin minhuma mi'ete celde. Zina eden erkekle zina eden kadından her birine 100 celde vurun. 100 kırbaç vurun. وَلَا تَأْخُذْكُمْ رَأْفَةٌ وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ. Allah'ın koyduğu bu cezayı uygulamada onlara karşı sizi bir acıma duygusu tutmasın, acımayın. وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Allah ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yaparsınız. وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Bunların azabına, bunlara verilen bu cezaya müminlerden bir taifede şahitlik etsin. 100 yerine indiriliyor. Şimdi deniyor ki evliler bu hüküm bekarlarla ilgilidir. Evlilerle ilgili recm devam ediyor deniyor. <clears throat> Halbuki Kur'an-ı Kerim'de hani ayetler ayetlerle açıklanır diyoruz ya, yani Allahu Teala diyor, biz demiyoruz. Allah bize o emri veriyor. Bu surenin hemen 6. ayetinden itibaren وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ اِلَّا أَنْفُسُهُمْ, eşlerine zina suçu atan, kendilerinden de başka şahidi olmayanlar. 4 tane şahit getirecek ya, kendinden başka da şahit yok. فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَاتٍ, onlardan birinin şahitliği dört kere şahitlik etmeleridir. Yani kendisi 4 kere şahitlik ediyor. Şimdi 4 şahit getirecek. Bir de kendisi kaç eder? 5. Şimdi dikkat edin. Diyor ki 4 kere şahitlik eder. İnnehu lemines sadikin, doğru söyleyenlerden olduğuna dair. Yani bu kadının zina ettiğini gördüm, ben doğru söylüyorum. Vel hamisetu enne lanetallahi aleyhi in kâne minel kâzibin. Beşincisinde 5 tane olması lazım ya, şunu söyler: eğer yalan söylüyorsa Allah'ın laneti ona olsun.
Ve yedre'u anhel azab. Kadından o azabı şu giderir. Azap dediği yukarıda hemen ikinci ayetteki vel yeşet azabehuma taifetun minel mu'minin. Müminlerden bir grup şu azabına şahit olsun. Kadın da erkeğin. Bu azap 100 değneklik cezadır. 100 değnektir. Arapçada başka bir anlama alınmasına en küçük bir ihtimal yoktur. Burada anlatılan 100 değnektir. Bu kadın evli mi bekar mı? Ha? Evli. Kocası çünkü şey yapıyor. Evlinin cezası var mıymış Kur'an-ı Kerim'de? Ne kadarmış? 100 değnek. Bir de burada kısaca şunu da söyleyeyim. Fıkıhta bu tür davalarda kadınların şahitliği geçersizdir. Ama şuraya bakın. Bakın erkek 4 tane şahitlik yaptı. Beşincisinde kendisine laneti söyledi. Doğru olduğunu söyledi. Yok peki kadın ne yapacak o cezadan kurtulmak için? En teşhede arba'a şehadatin billahi innehu leminel kâzibin. Kadın da 4 kere şahitlik edecek. Kocam yalan söylüyor diye. Bak o ben doğruyum dedi, bu yalan söylüyor. Matematikteki eksi 4A artı 4A'yı götürüyor. Dikkat edin bakın. O 4 kere yemin ediyor, ben şahitlik ediyor, ben doğruyum diyor. Kadın da 4 kere şahitlik ediyor, kocam yalan söylüyor. Şahitlikler arasında eşitlik var mıymış? Bakın Kur'an ayeti. Eşit değil mi? Birebir eşit. Ama mezheplerin tamamında kadınların bu konuda şahitliği kabul edilmez. Vel hamisetu vel hamisete değil mi? Vel hamisete enne gadaballahi aleyha in kâne mines sadikin. Kocası doğru söylüyorsa Allah'ın gadabı kendisine olsun der. Yine o koca yalan söylüyorsam dedi, bu doğru söylüyorsa dedi. Yine eksi artı matematik hesabı. Ben geçen hafta söyledim ya. Ceza hukuku tam böyle matematikliktir şeyde İslam'da. İnsanlar bu işin hayal bile edemezler. Bugünkü ceza hukukçular böyle bir şeyi hayal bile edemezler. Bakın şahitlik eşit mi kadın erkek arasında? Ha, bu kadın evli mi? Buna uygulanacak ceza neymiş? 100 değnekmiş. Diyor ki ya nisa nebi men ye'ti minkunne bi fahişetin mübeyyine, sizden kim mübeyyine bir yani ispatlanabilir bir fuhuş işlerse yudâaf lehel azâbu du'afeyn. O azap, gene el azap kelimesi. Arapça bakımdan bilenler için söyleyeyim. Onun için o azap ikiye katlanır. Peygamber eşleri evli mi? Peki recim olsa bir öldürüp diriltip bir daha öldürme imkanı var mı?
Ölüm cezası ikiye katlanabilir mi? 100 kırbaç katlanır. Var mıymış evlilerle ilgili hüküm Kur'an-ı Kerim'de? Bu üçüncü. Dördüncüsü Nisa suresinin 25. ayeti. Orada esir kadınların evlenmesiyle ilgili hükümler var. Orada diyor ki Allahü Teala ve esir kadınlar da evlenirken namuslu olacak, gizli ya da açık zina etmeyecek. Ondan sonra diyor ki feyda uhsinne, evlendikleri vakit feineteyne bi fahişetin, bir fuhuş yaparak gelirlerse fe aleyhinne nisfu ma alel muhsanati minel azab, onlara diğer evli kadınlara verilen azabın yarısı verilir. Gene el azab kelimesi. Cezanın yarısı verilir. Diğer evli kadınlara verilen ceza ölümse ölümü ikiye bölebilir misiniz? Ama 100 kırbacı 50'ye indirebilirsiniz değil mi? Şimdi bakın, 4 tane ayet okudum. İslam'da recim cezası var mıymış? Peki Peygamberimiz ne yaptı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki baştan bu ayetler inmeden öyle bir emir almış, tabii ki onu uygulayacak. Ama sonra bu ayetler indikten sonra artık uygulamamış. Yaşlı bir adamı getirmişler, zina cezası, zina yaptığı ifade ediliyor Muvatta'da. Diyor ki bir sopa getirin, getiriyorlar, biraz kalın, budaklı, bu olmaz, biraz daha incesini çok ince getiriyor, o da olmaz. Sonra işte budaklarını da şey yapıyor ve ona 100 tane vurulmasını emrediyor. Hiç sormuyor evli misin, bekar mısın? Sonra diyor ki bak bu fiili yaptığınız zaman Allah'ın örtüsüyle örtünün. Eğer bizim haberimiz olursa size Allah'ın kitabını uygularız diyor Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz. Allah'ın kitabında olan ne? Recim var mı?